Herkese merhaba.
UniPath'in Hikayeni Paylaş etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
UniPath'le Hikayeni Paylaş etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
UniPath ile Hikayeni Paylaş etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar, UniPath'le Hikayeni Paylaş etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar, UniPath Hikayeni Paylaş etkinliğine hoş geldiniz.
9. sınıftaki kendime. Açıkçası benim doktor olma hayalim böyle ilkokuldan beri var. O yüzden herhalde şey demek isterdim. Doktor olacaksın, merak etme. Her şey zor da olsa istediğin şekilde gelişecek. Sadece cayma ve kararlı kal ve çalışmaya devam et. Kimsenin senin moralini bozmasına izin verme. Çünkü sen istediğin sürece ve çalıştığın sürece her şeyi yapabilirsin. Bu herkes için geçerli. İstediğiniz sürece, bir şey istediğiniz sürece gerçekten ve onun için çalıştığınız sürece her şeyi yapabilirsiniz.
Ya <laughs> öncelikle derim ki her şey güzel olacak. <laughs> Bir de hani anlamam gereken çok fazla şey olduğunu, hani böyle bir tık daha küçük olduğumu, hani zamanla kendine her şeyin oturacağını söylerdim. Bir de notlar yani. Yani çalışmam gerektiğini söylerdim çünkü ama yani çalışacak bir durumda değildim 9. sınıfta <laughs> mental olarak. Ama yani yine de daha çok çalışmayı isterdim yani.
Ona biraz daha rahat ol demek isterim. Her şey bir şekilde kendini bulacak demek isterim. Hani çok kendi fikirlerinin içinde kalma. Hani farklı şeyler düşünmeye açık ol. Farklı aktiviteler denemeye açık ol. Hani biraz daha kendine güven ve daha çok küçüksün demek isterim. Yani şu anda da kendime büyük ihtimalle ileride de şu andaki kendime böyle diyeceğim. Hani daha o kadar fazla zaman var ki bir kere üniversite başvurusuna kadar. Şu an bunun hakkında stres etmek mantıksız. Çünkü zaten 11. sınıfta bunun hakkında stres etmeye başlayacaksın hani. Şu an zaten en rahat olabileceğin senelerden biri. 9 ve 10. sınıf benim en rahat senelerimde. Hani bunun keyfini çıkar. Yani notlarına, ya bence 9. sınıftaki bir insan hani notlarına odaklanmalı ve bunun dışında biraz sakin olmalı. Farklı kulüpler denemeli, farklı aktiviteler denemeli ve sevdiği şeyleri keşfetmeli.
Ya ona direkt başla derdim bu şey yani evet, çünkü 9. sınıftaki Demir çok geç kaldı. Ben hani ilk 2 yılında IB programı içerisinde değilken tamamen ulusal program, yani haftada işte şu kadar test çözülecek, işte deneme sınavlarına girilecek vesaire falan. Yani 9. sınıftaki Demir'e dönsem galiba hani bazı şeylere, yani örneğin işte extracurricular'lar olsun, işte ileriye dönük hani hiç değilse bilgi sahibi olmak adına. Çünkü çok kısa zamanda çok şey öğrenmek gerekti. Onu daha uzun bir sürece yaymak tabii ki daha sağlıklı olur. Tabii ki demiyorum ben yani çünkü dünya hali belli değil. İşte bir Covid oldu, uluslararası öğrenciler geçen yıl işte gelmekte zorluk çektiler vesaire. İşte durumlar bazen karışıyor. İşte benim anlattığım durumum gibi işte vizeler dondurulmuştu vesaire falan. Yani mutlaka A, B, C, D planınız olması çok önemli bir şey burada. Ben hani Tek bir hedef belirleyin kendinize, ona yönelin ve o olmazsa hani yıkılın demiyorum kesinlikle. Mutlaka hani yedek planlarınız olsun. Benim de vardı çokça. Ama yani olabildiğince erken başlamak kesinlikle bir avantajdır yani bu işte ciddi bir şekilde düşünmeye bu imkanları. Onu derdim kesin.
Ne derdim? Bir düşüneyim. Zor bir soruyla kapanış yapıyoruz. Açıkçası çok gerilme derdim. Yani bu kadar paranoya olma, bu kadar stres yapma çünkü su yolunu buluyor derdim. Bazen hani her şeyi yapıyoruz ama yine de böyle sanki yetmiyor. Başka bir şey daha yapmam gerekiyor gibi bir hissiyat oluşuyor ve bu gereksiz bence 9'dan 12'ye kadar çok bir gerginlik ve bence psikolojik yönden yani çok bizi yıpratan bir süreç o dönemler. O yüzden şey derdim, birazcık rahat ol ya. Yani bir şekilde bak nerede, şu an neredeyim? Ve hani o yüzden biraz bazı şeyleri böyle yavaştan al, bu kadar gerilme. Bir şekilde her şey yolunu buluyor. Üstüne fazladan stres koyma derdim. Çünkü dediğim gibi ben bütün bu hazırlığımı Amerika için yapmıştım. Yani İtalya için, yani Bocconi için bir tek SAT ve not ortalamam yetiyordu. Bütün o gerginliği ben Amerika için yaşamıştım ve en sonunda Amerika'dan kabul almama rağmen Bocconi'yi tercih ettim. İş pandemi oldu çünkü ne olacağını hiç bilemiyorsunuz. Yani sizi hayat nereye sürükler, nasıl olur? O yüzden bu kadar gerilmemek gerekiyor. Hayatta ne olacağı belli değil. Siz sadece yapacaklarınızı yapın. Sonra rahat başınızı yastığa koyun. Gerisi bir şekilde halloluyor. Yani Selin'e bu derdim. Çok gerilme derdim. <laughs>
Mesela çok kasma derdim herhalde. <laughs> Yani o kadar stres olmaya, her şey için bu kadar hırs yapmaya gerek yok. Notlarının 1 veya 2 puan daha yüksek olması çok bir şey fark ettirmeyecek.